Teşekkür ederim Faruk. Faruk Bey genç doktorlarımızdan. Tıbbiyeden yeni mezun oldu. Birlikte çalışıyoruz. Bir bakıma da mesleki ihtisasını geliştiriyor. Kemal Bey ve eşi Nilgün Hanım.
Memnun oldum. Tanıştığımıza memnun oldum. İyi günler.
Çok düşündüm. Bu konuda bir deneyimimin olmayışı ne yazık ki hemen karar vermemi hayli etkiledi. Nilgün Hanım'ın ısrarı ve sizin de muvaffakatiniz beni de evet demeye zorlayıcı bir neden oldu.
Ne zaman?
Ancak bir şartla.
Ne gibi?
Ancak suni ilkah yoluyla döl verecek kişinin ismini ve kimliğini istememek koşuluyla. Söz konusu kişi bende bir meslek sırrı olarak kalacak ve bu konuda bir daha asla söz etmeyeceğiz.
Ah, bunun bizim için hiçbir sakıncası yok doktor. İnanın ki hiçbir sakıncası yok, öyle değil mi?
Evet, bizim için bir sakıncası yok. Meslek sırları kutsaldır doktor hanım. Bu sır bizim de sırrımız olacaktır.
Demek oluyor ki anlaştık. Sperm verecek kişiyi bulur bulmaz sizi hemen arayacağım.
Telefonunuzu sabırsızlıkla bekleyeceğim. Alo?
Nilgün Hanım, ben Doktor Fulden. Her şey hazır.
Her şey mi?
Evet. Yarın akşamüstü saat 17'de burada.
Bir şey gerekecek mi?
Hayır, hiçbir şeye gerek yok.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz, iyi günler.
Size de.
Doğacak çocuğumuza.
Ve sonsuza dek mutluluğumuza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Her şey hazır. İçeri geçebilirsiniz, buyurun. Yolunda gidecek Kemal Bey, hiç merak etmeyin.
Affedersiniz, binbaşının röntgenleri masanızın üstünde.
Teşekkür ederim. Siz de gidebilirsiniz. Buyurun Kemal Bey.
Bir dakika.
Anlayışınıza teşekkürler. Sperm sahibinin kimliğinin gizliliği sizin için ne kadar kutsalsa, çocuğun da ne şekilde dünyaya geldiği benim için o kadar önemli. Bu şartlar altında aileye mal olacak bir çocuk için cemiyetimizin, aile çevremizdeki kişilerin yargıları, yani daha doğrusu benim için ne düşündükleri çok önemli.
Sizi çok iyi anlıyorum Kemal Bey. Bu sırrınıza ben de titizlik göstereceğime söz veririm. Buraya hangi nedenle geldiğinizi hiç kimse bilmeyecek. Çocuğun sizden olmadığını üçümüzün dışında Tanrı'dan başka hiç kimse öğrenemeyecek. Hatta spermi temin ettiğim kişi bile sadece tıbbi bir tahlil için alındığını biliyor. Zaten ülkemizde tıbben uygulanmaması nedeniyle benim açımdan da başkalarınca bilinmemesinin yararı var. Başarılı bir sonuca ulaşırsak, çocuk sadece sizden olma ve sizindir Kemal Bey. Hamilelik sırasında yapacağım kontrollerde de raporlarımı bu doğrultuda düzenleyeceğimden emin olabilirsiniz.
Sağ olun doktor hanım.
Siz istirahat buyurun ve bana başarılar dileyin.
Size başarılar.
İyi akşamlar.
Size de.
Ne var sevgilim?
Bir an gözlerim karardı, sonra başım döndü.
Dur bakayım, dur bakayım.
Sadece kısa bir süre. Uykusuzluktan olacak. Biliyorsun birkaç hafta gece davetlerinin dozunu kaçırdık.
Şimdi bir daha tekrarla bakayım. Önce gözlerin karardı.
Hı hı.
Sonra başın döndü, öyle mi?
Evet, sonra başım döndü.
Hoppa! <laughs> Annem derdi ki kadının gözü karardı mı, bir de başı döndü mü o iş tamamdır.
Ne demek o iş tamamdır? Yoksa ben...
Evet, evet sevgilim, şayet yanılmıyorsam sen hamilesin.
Bu bir düş değil, değil mi? Ay, inanamıyorum Kemal. Ne olur bunun bir düş olmadığını söyle bana.
İnan bana bu bir gerçek ve sen de gerçek bir anne olacaksın. Bugünden itibaren gece geç yatmak, sabahları erken kalkmak, sigara ve de içki içmek, bir de ağır bir şey kaldırmak yasak. Şayet bulgularımda yanılmıyorsam kısa bir süre sonra pabuçlarımı dama attıracak bir rakip geliyor bana. <laughs>
<laughs> İyi bir falcı değilsin ama iyi bir doktor olabilirdin.
Bunu hiç düşünmedim. <laughs> Boş ver. <laughs>
Başardık. Tam 1,5 aylık hamilesiniz.
Evet doktor, başardık.
Almanız gereken ilaçlar, yapmanız veya yapmamaya özen göstereceğiniz şeylere gelince...
Gece geç yatmak, sabahları erken kalkmak, sigara ve de içki içmek, ağır bir şey kaldırmak yasak.
<laughs> Gelişmeyi izlemek için sizi sık sık arayacağım.
Hoşça kalın doktor.
Güle güle.
Oh!
Pardon.
Önemi yok.
Selam, babam içeride mi?
İçerideler efendim.
Müjdemi isterim. Baba sıkı dur, sonra derin bir nefes al.
Tamam, anladım. Yeni bir araba aldın ve faturasını ödememi isteyeceksin.
<laughs> Dede oluyorsun baba, dede!
Ha? Ne? Olamaz! Kemal?
Nilgün öyle istedi. Kesin neticeyi alınca babama ve anneme müjdeyi ben vereceğim dedi.
Annem biliyor mu?
Hayır.
Güzel. O zaman bu şeref bana ait. Yo, hayır, hayır. Bize gidiyoruz ve bunu hep birlikte baş başa kutluyoruz. Annene de müjdeyi orada veriyoruz. Bırak bakalım onları, bunu yarın konuşuruz. Nilgün, damat! <laughs>
Allah Allah! Olacak şey değil.